Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefi halkihi Muhammedin nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in ila yevmiddin. Allahümme ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celali vechik ve bi azimi sultanik. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an birahmetike ya erhamer rahimin. Kalbin Zümrüt Tepeleri adlı kitabın yüz kırk sekizinci sayfasında yer alan Tevazu başlıklı makaleyi sizlere arz etmeye çalışacağım. Tevazu, yüzü yerde olma ve alçak gönüllülük manalarına gelir ki, tekebbürün, büyüklenmenin, kibirin zıddıdır. Onu insanın hak karşısında gerçek yerinin şuurunda olup ona göre davranması ve halk arasındaki durumunu da bu anlayış zaviyesinden değerlendirip kendini insanlardan bir insan veya varlığın herhangi bir parçası kabul etmesi şeklinde de yorumlayabiliriz. İster öyle ister böyle. İnsan tevazu, ruh ve düşüncesiyle kendini kapının alt eşiği, meskenin sergisi, halı yani, yolların kaldırım taşı, ırmakların çakılı, başkaların, başakların samanı kabul etmiş ve Alvar imamı edasıyla herkes yahşi men yaman, herkes buğday men saman diyebilmişse, o kimse başı göklerde en yüce kâmetlerin dahi busegahı haline gelmiş, ona ulaşıp onu tebrik etmek, öpmek için o hale gelmiş demek. Zaten Hazreti Sadık-ı Masduk'a isnat edilen bir hoş sözde de men tevâda'a lillahi rafa'ahullah ve men tekebbere vada'ahullah.
Yüzü yerde olanı Allah yükselttikçe yükseltir. Kibre girip çalım çakanı da yerin dibine batırır. Denmiyor mu? Tevazuyu fıtratın bir haline getirmek, bir yanı haline getirmek esastır. Yoksa yapmacık bir tevazu belki kibir kadar tehlikelidir. Allah korusun. Demek ki büyük görünmekle büyük olma ve küçük görünmekle küçük olma makusen mütenasip şeylerdir. Bazıları tevazu kendinde zati hiçbir kıymet görmeme. Bazıları insanları insana yakışır saygıyla karşılayıp onlarla muamelesinde mahviyet içinde bulunma. Bazıları ilahi inayetle fevkalade bir muameleye tabi tutulmazsa kendini halkın en şerlisi görme. Bazıları da benlik hesabına içinde beliren büyük küçük her çeşit dahili kıpırdanışa karşı hemen harekete geçip onu olduğu yerde boğma cehdi ve gayreti şeklinde tarif etmişlerdir ki her birinin kendine göre her bir hem bir mahmili hem de tarzı telakkisi vardır. Ancak bunlardan sonuncusu daha çok mukarrabin ve muhlasini alakadar etmektedir. Yani ruhunda, aklında tekebbüre giden bir iz hissettiği zaman hemen istiğfar edip o tekebbürü orada yok etmeye azmetmek gerçekten büyük insanların becereceği bir iş. Halifeler halifesi Hazreti Ömer'i radıyallahu anh omuzunda kırba su taşırken gören biri sorar. Bu ne hal ey Allah Resulü'nün halifesi? Mukarrabliğin mukimi Ömer radıyallahu anh. Dış ülkelerden bir kısım elçiler gelmişti. İçimde şöyle böyle bir şeyler hissettim. Haşa ki o bizim anladığımız manada bir bulanıklık olsun. O hissi kırmak istedi der. Onun sırtında un taşıması, minberde kendini levmetmesi, levmedenlere ses çıkarmaması, hep bu kabil hazmi nefisle alakalı hususlardan olduğu gibi, valiliği döneminde Ebu Hureyre'nin şuna buna sırtında odun taşıması, Zeyd bin Sabit'in kadı olduğu bir dönemde İbn Abbas'ın elini öpmesi, buna mukabil Tercüman-ı Kur'an'ın da onun atının üzengisini tutması, Hazreti Hasan'ın ekmek kırıklarıyla oynayan çocuklarla oturup onların yediğinden yemesi ve Hazreti Ebu Zer'in başını Bilal-i Habeşi'nin ayağının altına koyması gibi hadiseler hep birer mahviyet ve tevazu örneğidir. Allah kelam-ı kadiminde, Resulullah da sünnet, sünneti mutahharasında tevazu etrafında o kadar tahşidat yaparlar ki onları duyup işitenin gerçek kulluğun tevazu ve mahviyet olduğunda şüphesi kalmaz. Kur'an'ın ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ. Rahman'ın has kulları yeryüzünde alçak gönüllü olmanın örneğidirler ve ağırbaşlı yüzleri yerde hareket ederler. Cahiller kendilerine sataşınca da selam der geçerler. Beyanı onlardan sımsıcak bir ses. Ezilletin alel mu'minin. Onlar müminlere karşı şefkatli ve mahviyet içindedirler. Beyanı da onların gönüllerinden kopup gelen ve davranışlarına akseden yumuşak bir nefestir. Hele ruhamâ'u beynehum terâhum ruk'an sücceda. Onlar birbirlerine karşı şefkat ve merhamet timsalidirler. Her zaman onları rükûda iki büklüm ve secdede kıvrım kıvrım bulursun. Fermanı ise onlara tasavvurları aşan bir iltifatın ünvanı gibidir. İnsanlığın iftihar tablosu bu mevzuyla alakalı şu incileri saçar gönül gözlerimizin önüne. Bir, Allah bana tevazu ve mahviyet içinde bulunmanızı ve kimsenin kimseye karşı fahirlenmemesini emretti.
İki, size ateşin kendine ilişmeyeceği insanı haber vereyim mi? Ateş, Allah ve insanlara yakın, yumuşak huylu, herkesle geçimli ve rahat insanlara dokunmaz. Üç, Allah için yüzü yerde olanı Allah yükseltir ha yükseltir. Aslında o kendini küçük görmektedir ama halkın gözünde asıl büyük olan da odur. Dört, Allah'ım beni benim gözümde küçük göster. Ve daha niceleri. Zaten o hayatını hep bu çizgide geçirmemiş miydi? Çocuklara uğrar, onlara selam verir. Herhangi biri elinden tutup bir yere götürmek isteyince tereddüt etmeden kalkıp gider. Ev işlerinde hanımlarına yardım eder. Herkes bir iş görürken o da iştirak ederek onlarla beraber olmaya çalışır. Ayakkabılarını tamir eder. Elbisesini yamar, koyun sağar, hayvanlara yem verir. Sofraya hizmetçisiyle beraber oturur. Meclisini her zaman fakirlere açık tutar. Dul ve yetimleri görür, gözetir. Hastaları ziyaret eder. Cenazelerde hazır bulunur ve kölelerin davetine icabet eder. Allah Resulü'nden Hazreti Ömer'e, ondan Ömer bin Abdülaziz'e, ondan da dünya kadar evliya, asfiya, ebrar, mukarrabin ve çağın devasa gönül erlerine kadar binler, yüz binler hep aynı çizgide. Büyüklerde büyüklük alameti tevazu ve mahfiyet. Küçüklerde küçüklük emaresi de kibir ve enaniyet demiş, ilk mevhibelerini yitirmemiş. Yani Cenab-ı Hakk'ın insana lütfettiği o mevhibe-i ilahiyeleri kaybetmemiş olanlara insanı kamil olma yolunu göstermiş ve hep tevazu u yeğlemişlerdir. Gerçek tevazu, Hakk'ın büyüklük ve sonsuzluğu karşısında sıfır, sonsuz nispetine göre. Yani Allah sonsuz, kul sıfır. İnsanın kendi yerini belirleyip bu düşünce ve tespiti benliğine tam mal etmesinden ibaret. Bu anlayış tabiatına işlemiş ve bu işleyişle ikinci fıtrata ulaşmış olgun insanlar halka halkla münasebetlerinde mütevazi, mahfiyet içinde ve olabildiğince de dengelidirler. Evet, Allah'a karşı yer ve konumunu belirlemiş olanlar Dini hayatlarında da, halkla münasebetlerinde de, hususi murakabelerinde de hep muvazene içindedirler. Bir, dine karşı tevazu ve mahviyet içindedir. Onun ne menkuluyla ne de makuluyla, yani bize intikal eden Kur'an ve sünnet vahiy, ne de aklın ürettiği şeylerle hiçbir çelişkileri yoktur. Kur'an-ı Kerim'in beyanat-ı neyyiresi, yani nurlu beyanları, sünnet-i sahiha ve hasene ile sabit olan her hususa karşı teslimiyet ve izan içinde bulunurlar. Resulullah tarafından tebliğ edilen, bilhassa temsil edildiği bilinen hiçbir meseleye, akla, kıyasa, zevke, siyasete, aslında dinin ruhunda müstakim akla, sahih kıyasa, selim zevke, şer'i siyasete aykırı hiçbir mevzu yoktur. Muhalif görseler bile karşı çıkmazlar. Bu itibarla akıl nakil çatıştığında aklı nakle tercih ederiz sözü tevazudan nasipsiz. Sözün gerçek mahmilini bilmeyen bencillerin lakırdısı olduğu gibi rey ve kıyas nasların önünde gelir düşüncesi bir inhiraf ve sünnet yolunun dışındaki zevkler, keşifler, kerametler de birer istidraçtır. Burada biraz geçmişin mutezilelerini, bugünün de mutezili mukallitlerini mütevazi olmadıklarını, yolun dışında bulunduklarını anlatmak için söylüyor. İki, ve yine onlar tebliğ ile tanıyıp temsil ile en küçük farklı alternatiflere bile geçit verilmemesi lazım geldiğine inanarak Hazreti Şari'nin beyanının dışında her şeye karşı kapanır, zevk ve idraklerine açılan farklı mülahazaları da وَكَمْ مِنْ غَائِبٍ قَوْلًا صَحِيحًا وَآفَتُهُ مِنَ الْفَهْمِ السَّقِيمِ. Nice sağlam ve kusursuz sözleri ayıplayanlar vardır ki kabahat onların sakat idraklerindedir. Sözüyle karşılar ve kendi yetersizlikleriyle yorumlarlar. Üç, yine onlar kitap ve sünnete muhalif yollarla kurtuluşa erilemeyeceğinin idraki içindedirler. En büyük güç kaynaklarını da Allah'a kullukta ararlar.
Zaten Allah'a kul olanın başkasına kulluk yapması mümkün olmadığı gibi, başkalarına kulluk zilletinden kurtulamayanların da ona sağlam bir kul olmaları düşünülemez. Hazreti Bediüzzaman bir yerde mealen ne hoş söyler. Ey insan! Kur'an'ın desatirindendir ki Cenab-ı Hakk'ın masivasından hiçbir şeyi ona taabbut edecek bir derecede kendinden büyük zannetme. Hem sen kendini hiçbir şeyden tekebbür edecek derecede büyük tutma. Çünkü mahlukat, mabudiyet uzaklık noktasında müsavi oldukları gibi mahlukiyet nispetinde de birdirler. Dört. Onlar saylerinin, çalışma ve gayretlerinin semeresini kendilerinden bilmez ve Allah'ın bir imtihan olarak onlara verdiği kıdemi ve kim bilir hangi mülahazayla ortaya koydukları sayu gayreti başkalarına karşı asla üstünlük vesilesi saymazlar. Halkın hüsnü zan ve teveccühlerine bel bağlamaz ve bedel arayışa, arayışına girmezler. Sevilip sayılmalarını bir iptila kabul eder. Yani bir imtihan. Allah'ın kendilerine olan lütuflarını etraflarına karşı minnet ve eza vesilesi görüp Hakk'ın ihsanlarını halka karşı sebebi istibdat yapmazlar. Burada Allah'ın mütevazi kullarının evsafı anlatılıyor. Dört vasıf. Hasılı tevazu, Hulukullah sarayının cümle kapısı olduğu gibi, Hakka ve halka yakın olmanın da en birinci vesilesidir. Gül toprakta biter. İnsan semalarda değil, yerde üremiştir. Mümin secde ünvanıyla başı ile ayakları aynı noktada birleşince Allah'a en yakın olur. Yani secde hali. Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem yapılan gökler davetiyesinin, yani miracın başında onun tevazu ve mahfiyetinin remzi olan abduhu kelime-i mübeccelesi yazılmıştır.
Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve terda vec'alna min ibadikel mutevâti'in. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.